Tamam. Şimdi şeridi söküp takarken veya attığında yapılacak işlemler. Şimdi biz şeridi atmış gibi veya yeni takıyormuş gibi farz ediyoruz. Ağzındaki bıçağı çıkarttık abi.
Evet abi.
Şimdi bıçağımızı şuraya taktık. Yeni şerit takacağız.
Çıkardık. Yeni şerit takacağız.
Veya ayarını yeniden yapacağız. Önce şu dayamayı geri çektik. Bu bir.
Bir.
Alttaki dayamayı geri çekiyoruz. Bunun sıkması arka tarafta. Çektim dayamaları geriye.
İki. Evet abi.
Yeni bıçağımı aldım.
Evet abi.
Kasnaklarıma takıyorum abi bıçaklarımı. Dişler yaklaşık 2-3 milim dışarıda olacak şekilde. Taktım, gerdiriyorum. Gerdirirken de şurayı hafifçe çeviriyorum elimle. Şerit yerini bulsun diye.
Evet abi.
Tamamen gerdirme işlemini yaptım abi. Bir defa daha çevirdim böyle. Gözle bir kontrol ettik, bitti. Kapağı kapattık. Makinamızı bir 10 saniye kadar aç kapa yaptık. Çalıştı makinamız. Tekrar açtık. Gözle son bir kontrol. Şu dişlerin dışarıda olması lazım. Tamam, dışarıda hepsi. Şayet burada bir sıkıntı varsa arkadaki ayardan cıvatayı sıkarsan bu içeriye doğru gider. Bakın içeriye gitti. Çok içeride şu anda.
Evet abi.
Gevşetiyorum geri arkadan cıvatayı. Ayar vidası. Şu anki durum güzel. Tamam. Bu ayarı yaptıktan sonra tekrar bir daha yapmamız lazım.
Furkan görüyor musun?
Çünkü ayarı bozduk ya biz içeriden. Kontrolümüzü daha yapalım. Bak şeridimizin dişleri dışarıda. Bu hangi marka olursa olsun, hangi makine olursa olsun dişlerin dışarıda olması lazım.
Dişler
Çünkü şu kesimden dolayı çap var dişlerde. Malzemeyi kesebilmesi için.
düzelir.
Kasnağın üstünde çalıştırırsanız çapları düzeltir.
Kesmez.
Kesin.
Sıfırda taksan kesmez o şerit.
Anladım.
Veya yüklendiğinden atar, kırar.
Şu çaplar dışarıda olacak.
Tabi dişler sağlı solludur. Normal el testeresinin dişi gibi.
Aynı.
Tamam, işlemimiz tamam abi. Yani kontrollerimizi yaptık. Şimdi şu dayamalarımıza gelelim.
Şu bilya şeride değmeyecek abi. Arada yaklaşık bir 2 milim kadar bir boşluk olacak.
Hı.
Alttaki de aynı şekilde. Gözüküyor değil mi?
Hı. Hiç değmeyecek.
Tabii. Yüke bindiğinde bilyeye dayanacak, bıraktı mı geri gelecek. Boşa çıkacak.
He.
Sürekli sürtünmeyecek. Sürekli sürtündüğünde hem bilyeye hem şeride zarar verir.
Hı. Eti verirken bilyeye değiyor.
Tabii.
Sırtına destektir o.
İşlemimiz bitti abi. Ondan sonra da kesim yapabiliriz direkt.
Evet.
Buyurun, bu kadar basit.
Onu da bir şunu da bir çekelim. Bak ilk şey bak burada.
Şimdi kesim yaparken de mümkün olduğunca düz yerler aşağı gelecek. Çünkü bu vurarak kestiği için kambur yer aşağı gelirse
Ters çevirir.
aşağı doğru sıkıştırır kendi kendine. Şöyle keseceğiz bakın.